Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in güzeller güzeli ablası ve onun ailesinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Muhteşem görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Eğlence dolu anlarını paylaşan ve ailesiyle birlikte hoş görüntülerle ekranlara gelmiş olan Gamze Erçel'in esrarengiz görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her gün yepyeni paylaşımlarla gelmekteyiz. Hande Erçel ve onun yakınları sevdiklerinden sık sık mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Sevenleri tarafından merakla izlenmekte. Biliyorum birkaç zamandır Mavi'nin yüzünü görmüyordunuz ve ben de sizler için Mavi'den gelen yepyeni bir videonu ve hastalandığı andan itibaren yüzü gösterilmiyordu ve ilk defa yüzü gösteriliyor ve çok hoş görüntülerle şirin anlarını paylaşmış oldular. Ben de sizler için o güzel ve muhteşem görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hande Erçel'i sevenler daima kanalımı takipte kalın.